Melekler Bahçesi'ne yeni mutfaklı ahşap ev.
Almanya'nın Oberhausen kentinde faaliyet gösteren Umut Yolu Derneği'nin Melekler Bahçesi'nde sıfırdan inşa edilen mutfaklı ahşap ev düzenlenen törenle hizmete açıldı. Sosyal dayanışmanın ve yardımlaşmanın güzel bir örneği olan bu açılış törenine ahşap evin yapılmasında yardımcı olan kurum temsilcileri ve kişilerle birlikte dernek üyeleri, misafirler ve belediye başkanı temsilcisi katıldı. Yeni ahşap ev Selçuk Kılıç öncülüğünde Derewa GmbH ve Zihni Güneş'in sahibi olduğu Güneş Sanierung firmaları tarafından inşa edildi. Ayrıca evdeki mutfak HE Mutfak firması adına Emre Kaymaklı tarafından donatıldı. Bu işlevsel ahşap evin açılışı kurdele kesilerek yapıldı.
Danke.
So, eins, zwei, drei.
Törene Umut Yolu Derneği Başkanı Aynur Çelikdöven ve Dernek Yönetim Kurulu üyelerinin yanı sıra Oberhausen Belediye Başkan Vekili Werner Nakot, Thomas Henk Sparkassen Bürgerstiftung Müdürü Derewa GmbH'den Selçuk Kılıç ile eşi, HE Mutfak'tan Emre Kaymaklı, iş insanı Mustafa Sayın ve iş kadını Hasibe Sayın, iş kadınları Dilek Oktay ve Oya Ertem ile eşi, Zihni Güneş'i temsilen eşi Sevgi Güneş Güneş Sanierung, Umut Yolu Derneği destekçilerinden Metin Çolak ile birçok elit davetli katıldı. Açılış programında yapılan konuşmaların ortak noktası yardımlaşmanın ve toplumsal duyarlılığın önemi oldu. Melekler Bahçesi'nin ihtiyaç sahibi çocuklar ve aileler için bir umut kapısı olduğu ifade edildi. Katılımcılar bu tür örneklerin artarak devam etmesi temennisinde bulundular.
Bizim için önemli olan öncelikle kendinizi tanıtmanızdır. Böylece Schnitt'te isminizi doğru yazabiliriz. Sanırım belediye başkan yardımcısı. Evet, lütfen bir kez kendinizi tanıtın.
Evet, iyi günler. Benim adım Werner Nakot. Ben burada Oberhausen'da birinci yardımcı belediye başkanıyım ve bugün bu çok güzel vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımız Daniel Stranz'ı temsil etme şansına sahibim.
Hoş geldiniz Sayın Nakot. Sizi burada ağırlamak bizim için bir onurdu. İzlenimleriniz, duygularınız bu anlamlı gün hakkında ne söyleyeceksiniz?
Öncelikle davetiniz için içtenlikle teşekkür etmek istiyorum. Bu huzurun olduğu bir yer. Burada olan herkes hemen güvende hisseder, hemen rahat hisseder ve çok iyi bir his veriyor. Çünkü burası çok güzel bir tesis, adeta kalple düzenlenmiş ve bakımı yapılmış bir yer. Burası sadece muhteşem bir yer değil, aynı zamanda zor durumlarda yaşayan aileler ve çocuklar için de rahat hissedebilecekleri bir yerdir.
Evet, tamamen katılıyoruz ve biz senelerdir Umut Yolu'nu takip ediyoruz ve Duisburg şehri de elinden geldiğince destekliyor. Her seferinde buradayız ve Oberhausen şehri de burada. Gelecekte de bunun daha da ileriye götürüleceğini düşünüyorum.
Evet, bundan eminim. Bayan Schilling-Döven ve yönetim kurulu bunu 25 yıldır yapıyor. Biz de Oberhausen şehri olarak bunu elbette takip ettik. Bunlar kanserli çocuklar ve aileleri için çaba gösteren insanlardır. Ve bu da cesaret veriyor. Daha birçok yıl, birçok 10 yıl boyunca bu melek bahçesini ziyaret edebilmeyi ve çocukların ve ailelerin bundan faydalanabilmelerini umuyoruz.
Aynen, biz de aynı fikirdeyiz. Çok teşekkür ederiz.
İsmim Emre Koymalı. 33 yaşındayım. Evliyim. Bir çocuğum var. 4 yaşında. Yaklaşık 17 senedir mutfak sektöründe, mobilya sektöründe çalışıyorum. 2 senedir kendi şirketimi işletiyorum. Hem üretim konusunda marangozhane veyahut diğer mobilya, iç tasarım, iç mimarlık vesaire diğer ürünleri de müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz yani.
Hı hı. Tamam. Şimdi Emre, çok teşekkürler. Seni tanıdık. Bugün burada katkıda bulundun.
Aynen.
Duygu ve düşüncelerini almak isteriz.
Biz HE Küchen olarak destek vermekten gurur duyduk. Bunu yani biz eşimle hep bu derneğin önünden geçerek bakıyorduk genellikle. Nerede, nasıl yardımcı olabiliriz diye düşünüyorduk ve o sayede bir akşam hanımla gezerken ablaları gördük. İşte nasıl destek olabileceğimizi sorduk ve o sayede bu mutfak oldu yani öyle.
karşılaştık. Öyle.
Öncelikle bu kadar insanın burada olması bizi çok gururlandırdı. Umut Yolu Derneği için ilk önce şunu söyleyebilirim. Biz buraya bir sponsorluk yapmıyoruz. Biz buraya yardım için geldik. Bunu da bize işte mümkün kıldılar. Yardım etmemize imkan verdiler. Çünkü bu imkan her kula nasip olmuyor. Her kul iyilik yapabilecek bir şahsiyete sahip değil. Cenab-ı Allah bize bu bir vergi. Bize böyle bir vergi verdi ve biz de bunu paylaşıyoruz ve böyle bir dernekle paylaşmamız çok daha güzel. Çünkü bu tarz derneklerin çok daha fazla iş yapabilmesi lazım. Burada da tabii iş insanlarına çok büyük bir pay düşüyor. Çünkü bu insanlar çok güzel şeyler yapıyorlar. Bizi burada çok güzel temsil ediyorlar. Kurucularının Türk olması ama Almanlarla beraber bu kadar güzel bir uyumda çalışmaları çok güzel bir şey. Bundan bir 60 sene önce daha buraya sadece çalışan insanlar olarak gelmiş ve şimdi ama böyle bir vakıfı kurup da bunu ayakta tutmaları çok önemli. Bizim gibi iş insanlarına da ne düşüyor? Bu insanları tabii sırtlarını biraz daha pekişleştirmek düşüyor. Hani onlara biraz daha destek olmamız lazım. Medyanın buradaki işi tabii ki sesimizi daha fazla duyurması lazım. Ama bugün burada olmaktan ve yardım edebilmekten çok gurur duyuyorum. Çok da seviniyorum böyle bir imkan verdikleri için. İnşallah daha büyük projelere, daha güzel projelere hep beraber imza atarız. Ha, diyeceklerimiz bu kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, bugün Umut Yolu Kanser Çocuklar Derneği'nin Melekler Bahçesi'nde bulunmaktayız. Bugün burada güzel bir projemiz oluştu. Sponsorlarımız tarafından firma Derewa, Güneş, Sanierung, AH Küchen aracılığıyla Melekler Bahçemize güzel bir kulübe dikildi. Kulübenin içinde güzel bir mutfak yapıldı. Tabii ki bütün bu güzellikler sponsorlarımızın sayesinde ve bugünü de sponsorlarımız, basınımız ve diğer güzel yürekli misafirlerimizle bugünü kutluyoruz. Tabii ki Umut Yolu Derneği'nin bahçesi 2000 metrekare alanında yaz mevsiminde aileler, çocuklar bir araya toplanarak burada tabii ki yazı geçirmeye çalışıyorlar. Genelde de durumu ağır olan çocuklarımız olduğu zaman da bazen kafa dinlemek istediklerinde de bu bahçede geçiriyoruz. Tabii ki bunun yanı sıra sadece oturmakla geçmiyor. Burada yemek pişirecek bir mutfağımız gerekli ve Bir de ufak, çok güzel bir şekilde kullanılması gereken bir de kulübe gerekliydi. Bizim vardı, çok eskidi. Sponsorlarım sayesinde şimdi yenisini aldık. Mutfağımız da yeni. Çocuklarımız, ailelerimiz daha rahat edebilsin diye, daha güzel günler burada yaşayabilsinler diye hem bizler hem sponsorlarımız bu konu hakkında elinden geleni yapmaktalar. Teşekkür ederiz hepsine. Herkes elinden geleni yaptığı gibi sponsorlarımız da bizleri bu konuda yalnız bırakmadı.
Biz de davet için teşekkürler ederiz. Sağlıklı günler dileriz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Basın, ben hep söylüyorum, yani hep her zaman söylediğim şey, basın olmazsa zaten kuruluşlar olamaz diye düşünüyorum. Çünkü kuruluşların varlığını basın aracılığıyla insanlara iletebilirsiniz. Bu hep böyledir. <clears throat> Bizim için başımızın üzerinde taçsınız, tacımızsınız diyebilirim. O yüzden her zaman sizi görmeyi seviyorum, davet etmeyi seviyorum, aramızda olmayı seviyorum ve her zaman da bekliyorum.
Buradayız, evimizdeyiz.
Teşekkür ederiz.
Yeni ev Umut Yolu Derneği'nin Melekler Bahçesi'nde düzenlenecek olan faaliyet ve etkinlikler için önemli bir gereksinimi karşılayacak. Bu güzel ve anlamlı tören Umut Yolu Derneği'nin misafirlerine Türk mutfağından seçme lezzetlerin açık büfe şeklinde sunumu ile son buldu.
Sabırla takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.